Uzak bir ülkede buzdan bir kalbi olan güzeller güzeli bir karlar kraliçesi yaşarmış. Sivri kuleleri olan şatosunda kaçırdığı çocuklara tüm gece buzdan heykeller yaptırıyormuş. Gündüz olduğundaysa heykeller bir bir eriyor, suları şatonun ve kraliçenin koruyucusu vahşi beyaz kurdu doyuruyormuş.
Ben evimi özledim. Buraya nasıl geldiğimizi hatırlıyor musun?
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama sessiz olmalıyız. Kraliçe konuştuğumuzu duyarsa çok kötü olur.
Aynı ülkede altın kalpli bir prens de yaşarmış. William ismindeki bu prens, ülkedeki mutlu çocukların kraliçe tarafından kaçırıldığını öğrenince çok sevdiği atına atlayıp çocukları bulmak için yollara düşmüş. Prens uzun yollar gittikten sonra büyük bir bahçenin olduğu yere varmış.
Çok yoruldun sadık dostum. Biraz dinlenelim.
Bahçeden içeri girdiğinde tüm çiçeklerin solmuş olduğunu fark etmiş. Çiçeklerden birine dokunduğu anda etrafı kapkara bir duman kaplamış ve çiçek bir cadıya dönüşmüş.
Benim bahçemde ne arıyorsun yabancı?
Özür dilerim. Buranın size ait olduğunu bilmiyordum. Ben Karlar Kraliçesi'nin şatosunu arıyorum. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
İsmi Kara olan bu cadı, Karlar Kraliçesi'nin adını duyunca çok telaşlanmış. Fakat bunu prense belli etmemiş.
Ne öyle bir kraliçe duydum ne de öyle bir şato. Yalanlarını al ve bahçemden çık.
Bu yalan değil. Kraliçe çocukları kaçırıp şatosuna hapsediyor. Bana yardım etmelisiniz.
Bana sakın bir daha ondan söz etme. Şimdi hemen git buradan.
Onu tanıyorsunuz. Evet, onun nerede olduğunu da biliyorsunuz. Lütfen bana yerini söyleyin.
Cadı Kara daha fazla dayanamayıp Prens William'ın atını büyüyle buzdan bir at heykelciğine çevirmiş.
Hey, atıma ne yaptın?
Sen de buzdan bir heykele dönüşmek istemiyorsan çabuk git buradan. Elindeki heykelciye de dikkat et erimesin. Yoksa atını kaybedersin. <laughs>
William at heykelciğini eline alıp korkuyla ormanın derinliklerine koşmuş. Bu sırada bembeyaz kocaman kanatları olan bir kartal onu görüp yanına uçmuş.
Ha, sen efsanelerde anlatılan Beyaz Kartal'sın.
Ve sen de bu ülkenin prensi değil misin? Niçin ormanda korkuyla koşuyorsun?
Lütfen bana yardımcı ol Beyaz Kartal. Karlar Kraliçesi'nin şatosuna gitmem gerek.
Fakat orası çok tehlikelidir. Bunu niçin istiyorsun?
Prens olanları bir bir anlatmış kartala. Kartal onu şatoya götürmeyi kabul etmiş.
Heykelciyi tüylerimin arasına koy. Ben onu serin tutar, erimemesi için elimden geleni yaparım.
William kartalın sırtına atlamış ve birlikte gökyüzüne yükselmişler. Bir süre bulutların arasında uçtuktan sonra nihayet Karlar Kraliçesi'nin şatosuna varmışlar. Prens şatonun buzdan kapısını ne kadar zorlasa da bir türlü açamamış.
Kenara çekil prens. Kapının açılması için güçlü kanatlarıma ihtiyacın var. Ancak içeride dikkatli ol. Çünkü kanat çırpmayı bırakırsam kapı üzerine kapanır.
Kartal kanatlarını hızla çırparak şatonun o ağır kapısını açmayı başarmış. Prens William da şatoya girmiş. İçerisi hem çok soğuk hem de çok sessizmiş.
Çocuklar, neredesiniz?
Prensin sesini duyan Karlar Kraliçesi şatosunda yabancı biri olduğunu anlayınca çok sinirlenmiş.
Neredesiniz?
Sen de kimsin? Şatomda ne işin var senin?
Prens, kraliçeyi gördüğü anda güzelliğinden çok etkilenmiş. Hayranlıkla ona bakarken tek bir kelime bile söyleyememiş. Bu sırada kraliçe büyülü asasını sallayarak sivri buz parçaları yaratmış.
Sana derhal şatomdan gitmeni emrediyorum. Yoksa kalbini buza dönüştürürüm.
Dur, lütfen çocuklar. Kaçırdığın çocuklar ailelerinin yanına dönmeli. Onları serbest bırak.
Kraliçe bir anda buz parçalarını prense fırlatmaya başlamış. Prens buz parçalarından kaçarken büyük bir heykelin arkasından kendisini izleyen çocukları fark etmiş. Tam o sırada kartal beyaz kanatlarını hızla çırpmaya devam ettiğinden kanatları arasındaki at heykelciyi şatodan içeri fırlamış. Prens heykelciyi mi kurtarsın yoksa kraliçenin saldırısından mı kaçsın bilememiş. Tam atını kurtarmaya yönelmiş ki kraliçe o heykelciyi buzdan bir baloncuğa hapsedip kendine çekmiş. Heykelciye dokunur dokunmaz çok şaşırmış.
Bu buza dönüşmüş bir at. Bir büyü. Bu büyüyü nerede olsa tanırım. Cadı Kara. Evet.
Kraliçe elindeki heykelcik sayesinde küçükken çok sevgi ve iyilik dolu bir kalbi olduğunu hatırlamış.
Dokunduğu yere çiçekler açtıran, bu gizemli kızdan çekinen diğer çocuklar onunla oynamazlarmış. Sürekli yalnız kalmaktan çok sıkılan küçük kız bir gün çok güzel çiçeklerin olduğu bir bahçeye girip bahçedeki tüm çiçekleri koparmış. Fakat o bahçe kötü kalpli cadı Kara'ya aitmiş. Cadı aniden karşısına çıkıp onu buz sihriyle lanetlemiş. O günden sonra Karlar Kraliçesi kalbinde sevgiyi hiçbir zaman hissedememiş. Bu yüzden sevgi sözcüğünü yasaklayıp ülkedeki tüm mutlu çocukları kaçırmaya başlamış.
Lütfen ona zarar verme. Senin hiç sevgi duyduğun bir şey olmadı mı?
Burada sakın o kelimeyi kullanma.
Keşke buzdan kalbin sevginin ne demek olduğunu bilse. Sevgi duyguların en büyüğü, en kıymetlisidir.
Prens William kraliçeyle konuşurken çocuklar sevginin varlığını yeniden hissetmiş. Bu sayede güçlerini toplayıp gizlice şatonun kapısından dışarı koşmuşlar. Kraliçe öfkeyle dolu olduğu için çocukların kaçtığını görmemiş bile.
Ah, bu heykelcik artık benim. Onu sana asla vermeyeceğim.
Kraliçe buz parçacıklarını hızla William'a fırlatmaya devam etmiş. Prens tam şatodan çıkacakmış ki buz parçalarından biri ayağına saplanmış. William yaralı halde kartala doğru koşmuş. Karlar Kraliçesi'nin vahşi beyaz kurdu da olanları görmüş ve çocukları yakalamak için hızla fırlamış yerinden. Prens son anda çocuklarla beraber kartalın sırtına binmiş ve uçarak oradan uzaklaşmışlar. Kurt arkalarından öfkeyle hırlamış. Prensin aklı at heykelciğinde, kalbi ise güzeller güzeli Karlar Kraliçesi'nde kalmış. Kraliçenin ise gerçek sevginin değerini hatırlayacağı günler henüz çok uzakmış.
Adisebaba.